Herkese merhaba. Bugün şöyle yaprak sarması yapacağız. Önceden sarıp şöyle dolaba attığım yaprak sarmalarımızı güzelce tenceremize dizip pişirelim. Evet, yapraklarımızı güzelce dizdik bu şekil. Hemen suyunu hazırlayalım. Tavamıza biraz zeytinyağı, biraz da sıvı yağ ekliyoruz. Hemen az bir şey salça ekliyoruz. Salçamızı güzelce kavuruyoruz. Hemen az bir şey tuz ekliyoruz. Ben biraz da pul biber döküyorum. Çünkü yaprağım acı değil. Yani iç acı değil. Suyumuzu döküp sulandıralım. Yaprağımızın içine dökelim. Güzelce karıştıralım. Evet, hemen şöyle suyumuzu yaprağımızın üstüne dökelim. Böyle güzelce. Şöyle. Kalan suyumuzu da sıcak suyumuzu da ilave edelim. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Şöyle limonumuzu da ekledik. Üstlerine hemen bir kapak kapatıp kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım. Ben düdüklüde pişiriyorum. İsteyen tencerede pişirebilir. Evet, gördüğünüz gibi yapraklarımız güzelce pişti. Şöyle göstereyim yakından. Şu şekil. Gayet de güzel pişti. Ve kesinlikle içinde su falan kalmadı. Güzelce suyunu da çekmiş. Güzelce pişmiş. Afiyet olsun şimdiden.